Oh, vallahi çok güzel yedik. Ablacığım eline sağlık.
Afiyet olsun.
Efe doydun mu oğlum? Geç içeri istersen.
Güzel bir çay demleyeyim mi babacığım?
Olur ama çayı Derya koysun. Biz seninle biraz konuşalım. Hadi. Hadi herkese afiyet olsun.
Aha, vallahi hayırlı bir iş.
Hı, müneccim yengem konuştu.
İçime doğdu Derya'cığım, kalbim temiz.
Tamam, gevezelik etmeyin. Sofra toplanacak daha.
Abla vallahi içime doğdu ya. Sadık abim Müjgan Hanım'ın izdivacına talip olacak. Yok. Dönüşün de rızasını almaya gitti. Bak görürsünüz, görürsünüz.
Biz ne oluyoruz burada ya? Tek kızı dönüş mü?
Canım o baştan şerh koydu ya ondan.
Ben de şerh koyuyorum. Olmaz o iş.
Ama sen eksik kalma. Babanızın mutluluğunu hiç düşünmeyin siz.
Yok yok ablacığım. Bu deli kızlar varken abimin yüzü gülmez. Ben sana söyleyeyim. Bunlar kimseye yedirmez babasını.
Yedirmeyiz tabii. Annemizin emaneti o bize.
Allah.
Başkalarıyla işi olamaz onun.
Annenizi mi aldattı bu adam? Sen ne biçim konuşuyorsun?
Hiç.
Biraz babanıza da hak verin, anlayışlı olun yahu. Allah Allah, bir başına ne yapacak bu evde adam? Yani siz bugün varsınız, yarın yoksunuz.
Biz bugün varız, yarın da olacağız hala.
Ha görürüz. Gene takılırsınız birinin peşine aşık olup.
Bak kalbini kırmayayım diyorum yengem.
Tamam. Allah Allah. Tamam amma abarttınız ya. Ortada fol yok, yumurta yok. Belki de bambaşka bir şey konuşacak abim dönüşle.
Abla, aha. Şuraya yazıyorum, görürsünüz.
Ya sen bana gıcıklık olsun diye yapıyorsun değil mi?
Kızlar tamam.
Bana inat olsun diye yapıyorsun değil mi sen?
Görürsün bak, bak görürsün.
Tamam, tamam. Yok bir şey.
Sana aşk da bir mekteptir dedim. Hatırlıyor musun?
Hiç unutmadım ki.
İkiniz de dersinizi aldınız demek, değil mi?
Serdar'la görüşmeye başladığımızı duydun tabii. Kızacaksın bana. Affetme onu diyeceksin değil mi?
Affedip affetmemek sana kalmış kızım ama... beni soruyorsan yüreğim hala soğumadı seni üzdüğü için.
Biz uzun uzun konuştuk baba. Serdar anlattı bana her şeyi. Hem ben de ona haksızlık ettim. İkimiz de hatalar yaptık. Bunu anladık en azından. Onların evliliği bitti artık. Zaten Ayvalık'a geldiğinde...
Biliyorum kızım, biliyorum. Bana da anlattı. Bugün yanıma geldi. Hatta yarın akşam buraya geliyormuş. Sana talip olmaya. Senin de gönlün var belli. Ama sen yine de bir düşün. Küçücük bir tereddütün bile olsa onu bu kapıdan içeri adım attırmam.
Bana geleceğini söylemedi. Belli ki önce senin gönlünü almak istemiş baba. Biz birbirimizi seviyoruz. Geleceğe dair hayaller kuruyoruz birlikte. O yüzden benim tereddüt edeceğim, düşüneceğim bir şey yok.
Gelsin diyorsun yani. Nezahat, hazırlık yapalım. Hayırlı bir iş için yarın misafirimiz gelecek.
Aha! Bildim. Vallahi bildim. Vallahi bildim.
Sen de iyi bildin ya. Ne oluyor?
Neyi bildim?
Abi, hayırdır kimmiş misafirimiz?
Serdar geliyor akşama.
Hayırlı bir iş için.
Evet.
Hayda.
Alo.
Ya Serdar sen ne yaptın?
Ne yapmışım?
Ya babamla konuşmuşsun.
Evet. Yarın akşam geleceğim seni istemeye. İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin.
Ya aşk olsun sana. Önce bana söyleseydin ya. Babamın karşısında şaşırıp kaldım.
Pikniğe zamanında gelseydiniz Dönüş Hanım. Söyleyecektim. Hayır, yüzük bile almıştım.
Ne? Yüzük bile mi aldın bana?
Evet. Tabii senin daha mühim işlerin olduğu için. Ben Sadık amcayla konuşmayı uygun gördüm. Yarın akşam gelip takacağım o yüzüğü parmağına ona göre.
Bayağı kararlısın yani.
Bir itirazınız mı var Çalıkuşu?
Yok da yani ne bileyim. Biraz böyle acele gibi oldu.
Bence geç bile kaldık. Neyse, hadi kapatmam lazım benim. Hastaneden çıkacağım, eve geçince ararım seni, olur mu?
Ay dur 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 kapatma. Sen kimle geleceksin istemeye? Emel teyze burada mı?
Yok. Annem evlenip gitti buradan dönüş. Çok oldu.
Aa bilmiyordum. Metin amca da Kanada'da.
İşte ben de Somer abiyle konuşacağım. Onunla gelirim büyük ihtimalle.
Ha, iyi tamam. Tamam hadi tutmayayım ben seni, konuşuruz sonra. Bay bay.
Harbiden evleniyorsunuz yani. Galiba. Ya hiç beklemiyordum. Daha bugün tartıştık hatta Serdar'la.
Ay of Dönüş, niye tartıştınız yine?
Uzay yüzünden. Benim Uzay'la görüşmem gerekiyordu. Serdar da çok kızdı tabii.
E sen de görüşme artık Uzay'la.
Derya, Uzay var ya, Müjgan Hanım'ın oğluymuş. O yüzden benimle görüşmek istemiş. Hı?
Ay inanmıyorum ya.
Üf, saçma sapan şeyler işte.
Sevinmiş mi yani? Kendisi babamla arkadaş, sen oğluyla.
Hayır işte. Hiç öyle değil olaylar. Uzay uyuşturucu kullanmaya başlamış. Yani eskiden de bağımlıymış aslında. Çok zor bir durum. Müjgan Hanım da niye terk ettin oğlumu diye bana hesap sormak için çağırmış.
Ay şuna bak sen ya. Sanki yıllardır aşk yaşıyorsunuz.
Ya işte Uzay'la konuşmamı istedi. Ben de gittim evlerine tabii. Ama Uzay'ın halini bir görsen var ya, çok kötüydü. Yani konuşmaya çalıştım ben ama bir fayda edeceğini sanmıyorum.
E sen de düş yakamdan deseydin. Onlarla uğraşacak halin yok ya. Hem ne güzel işte. Madem Uzay'ın annesi sana kızdığı için babamla da görüşmez artık.
Yine de çok kötü hissediyorum ben kendimi.
Ay Dönüş, kötü hissedeceğim bir şey yok. Uzay çocuk değil. Müjgan Hanım da kendi günah keçisi aramasın yani. Sen kendi hayatına Serdar'la devam edeceksin, tamam mı?
Ya tamam, tamam da öyle değil işte.
Uzay muzay yok artık. Dert etme sen de kendine. Serdar'la bir an önce evleneceksiniz. Bu konuda kapanıp bitecek.
Yani önce bir nişan falan yaparız herhalde bana, değil mi?
Oh, gelenek görenek işleri diyorsun yani. <laughs> Şöyle kısa kısa bir kına da yaparız.
<laughs> Olur.
Ben salak gibi kaçtım. Kuru kuruya bir imzaya verdiler elime defteri.
Derya'm, bir gün senin de karşına seni çok mutlu edecek bir adam çıkacak. O zaman kınanın da, nişanın da en kralını yapacağız sana.
Aman benim gibi deliyi kim ne yapsın? Boş versene. Gel seni bir tebrik edeyim.
Canım. Serdar bu arada Somer abilerle gelecekmiş istemeye.
Oho, geçmiş olsun o zaman.
Niye?
Yani Somer abi Serdar'a kefil olacaksa babam her an fikrini değiştirebilir. Çünkü biliyorsunuz Somer abi güvensizlik konusunda çıtayı arşa taşıdı.
<laughs> Derya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.